Evet. Şimdi tabii önemli olan böyle karmaşık şekillerin içinde o demek ki şekilleri bulup çıkartmak. Yani kamufle olmuş şekilde mi diyelim. Burada şekillerin içinde o yapıları bulup çıkartmak önemli olan. Şimdi soru okumadan, yazıları, sayıları okumadan yani ben şunu görüyorum. Mesela şurada bir Thales teoremi kullanılabilir. Nerede? Renklendirmezsem biraz zor anlatırım galiba. Bir renklendirivereyim. Siyahla. Mesela ABC üçgeni ile AD üçgeninde benzerlik var. Bunlar paralel çünkü demiş bakın şu DF ile BC paralel. Yani şu iki çizgi paralelmiş. O zaman ikinci Thales'in birinci kısmı yani iç içe iki üçgen ADE ile ABC benzer açılarına göre. Burada bir oran yazabiliriz. Bir de şurada papyon dediğimiz ikinci Thales'in ikinci sağdaki şekli şu papyon kelebek gibi olan. Yani iki kurallı aslında burada var. İkisini de kullanabiliriz büyük ihtimalle. Bir de verilenleri yazalım bakalım şimdi neler verilmiş bize. Okuduk, paralelliği gördük. 2DE 3EF. Bunu isimlendirirken ters orantı olduğu için buna 3K dersek DE'ye EF 2K diyebiliriz ki 6K eşittir 6K çıksın. DE'ye 3K yazıyorum. Ve EF'ye de şuraya da 2K yazıyorum. EF 2K. Burası 3K. AE 3'müş yazmış şekli üzerinde. KC'de 4'müş. Biz X'i bulacağız. X dediği şey E ile K arasındaki uzaklık. Şimdi buradan papyonu kullanmak için oraya da bir isim vereyim ben BC'ye. Buna da M diyelim mesela. Şimdi papyonu kullanırsak bu kelebek gibi şekli kullanırsak ne yazacaktık? X'in 4'e oranı, X'te 4 çünkü benzer kenarlar. X'in 4'e oranı eşit olur. Tabanların 2K'nın EF'nin BC'ye. 2K'nın şuranın şuraya. Yani 2K bölü M olur. Buradan bir denklem bulduk. Bir de en başta dedik hani şu siyah üçgenlerde benzerlik kurarsak. Onda da sağdaki kenarı kullanacağız. Yani AE'nin AC'ye. Ne oluyor peki toplam? AE 3, AC 3, X 4, 7 artı X oluyor. Oranı eşittir. Tabanların oranı 3K'nın M'ye. 3K'nın M'ye oranı. Bu şekilde bir denklem kurduk. İkinci Thales'in iki formülünü kullandık. 3 bilinmeyen var diyeceksiniz ama dikkat ederseniz sağ taraflar benzeşiyor katsayı farkıyla. O zaman şöyle yapabiliriz belki.
İsterseniz bu katsayıları eşitlemek için, yani 2K bölü M ile 3K bölü M eşitlemek için iki denklemi de 3 ile soldakini 2 ile çarpalım bu denklemi. Yani 6 bölü 7 artı x olsun. Burası da 6K bölü M. Denklemi genişlettim ne ile? 2 ile. Maviyi de 3 ile genişletelim. 3x bölü 4 eşittir 6K bölü M olur. Böylece sağ taraflar eşitlendiği için otomatikman sol taraflar da eşitlenecek. Yani direkt x'e geçiş yapacağız işte. M ile K'dan kurtulacağız. Yani 6 bölü 7 artı x eşit olacak o zaman. 3x bölü 4 dediğin zaman ne m kaldı ne k kaldı işte. Buradan da işlem yaparsanız 3x dağıtmayalım öncelikle bakalım. 7 artı x 24 oldu. 3'e de bölünce x çarpı 7 artı x eşittir 8 oldu. X'i dağıtırsanız x kare falan geliyor. Çarpanları ayırmayı bilemeyebilirsiniz ama kafadan çıkıyor galiba. Şöyle gördüm ben. X'e 1 versem burası 8 olur ve 8 sağlar. Demek ki x uzunluğu 1 olmalıymış şeklinde bir çok da kolay bir soru değildi. Hani benzerliği görmek kolay ama çok değişkenli oldu. Bu tip sorularda ben illa papyon kullanacaksam buradaki tabanı işin içine katmak için BC isim vermem gerekti. Ama K diyemeyiz, M dedik. Ama sıkıntı olmadı. İki tane formülde K bölü M'ler benzediği için oradan bir kaçış yolu kendimize bulduk ya da çıkış yolu. Yukarıdaki şekilde AC kesişim DB E noktasıymış. Tamam. DC, EF ve AB paralelmiş. Neymiş onları? Renklendirelim onları şimdi. Yani şu DC siyahla çizdim. EF ile çizemedim. EF ve AB. Bunlar paralellermiş. DC 2 birim EF X, AB 8. Biz X'i bulacakmışız. Bu şekilde. İşte burada da gene o gizlenmiş olan, kamufle olmuş olan şekilleri bulup çıkartmak gerekiyor. Mesela gene burada papyon var bence bir. Herhalde o zaten direkt göze çarpıyor. Nerede papyonumuz? Şu maviyle göstereyim işte. Tabanları da siyah olsun. Şu iki üçgen. Yani EBC ile şu üçgen AEB. Bunlarda tabanlarına baktığımız zaman 2'ye 8 var. Demek ki 2 bölü 8 de 1 bölü 4 olduğuna göre demek ki benzerlik oranımız 1 bölü 4. Yani bu ne demek? Küçük üçgeninde bir kenar 1 iken ya da K iken onun benzeri olan kenar 4K. İşte bunu da şöyle kullanabiliriz. Mesela DE ile EB benzer. CE ile de EA. Mesela ben o zaman CE'ye 1K desem Dikkat edin yalnız. CE 1K desem EA'ya 4K demek zorundayım. Papyondaki benzerliğe göre. Ya da buraya M dersem, buna gerek yok mu bir söyleyeyim. 4M diyebilirsiniz. Ben K'da kalayım. M'yi kullanmayacağım hala büyük ihtimalle zaten. Şimdi böyle yaptığımız zaman da mesela şurada bir Thales ikinci Thales'in birinci kısmını kullanabilirim. Bu CEF ile CAB iç içe olan C ortak köşe iki üçgen benzer. Oradaki oranı şimdi yazalım bakalım. Nasıl yazacağız yalnız? Küçük üçgenin bu kenarının büyük üçgenin bu kenarına. K bölü 4 değil de K bölü 5K oluyor. K bölü 5K oluyor. Eşittir. Küçük üçgenin tabanı X. Onun paralelindeki büyük taban 8. K'lar gidiyor zaten. 1 bölü 5 eşittir. X bölü 8 çıkıyor. İçler dışlar 5x 8'den x buradan 8 bölü 5 çıkıyor arkadaşlar. Şu da olabilirdi. Onu da söyleyeyim baştan. Hani demin yazdım ya aslında M'ye 4M diye. Böyle 4 ile M ile M'yi kullanmak istersek de mesela şu üçgenlerde de aynı benzerlik var. İkinci Thales'in birinci kısmı. Nasıl yani? BFE ile BCD benzerdir. Onu yazarken yalnız küçüğün büyüğe, küçüğün büyüğe yapacağız. Yani 4 bölü 5, M'leri yazmadım artık. 4M bölü 5M, X bölü 2 de yazabilirdik. İçler dışlar gene 5x 8'den 8 bölü 5 şeklinde. Yani bunu da kullanabilirdiniz. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Şimdi benzerlikle ilgili özellikler var. Birincisi, karşılıklı kenarortayların uzunlukları oranı benzerlik oranına eşittir. Karşılıklı açıortayların uzunlukları oranı benzerlik oranı eşittir. Karşılıklı yüksekliklerin uzunlukları oranı. Yani kısacası bunun üç maddenin özeti. Bunlara biz yardımcı elemanlar demiştik. Yardımcı elemanlar arasında da benzerlik oranı aynıdır. Ben yazamadım ama okuyorum işte. Yardımcı elemanlar arasında da benzerlik oranı aynıdır. Yani iki üçgen benzerse yardımcı elemanlar dediğimiz nedir? Kenarortay, açıortay ve yükseklik. İki üçgen benzerse iki üçgenin tabii benzer olan kenarları, yani eşleme yaptığımız kenarortayların uzunlukları da aynı oranlara sahip. Açıortayları da hatta yükseklikleri de benzerlik oranına eşit oluyor. Yani bu ne demek kısacası? Yani anlatmaya çalışayım. Şimdi bu üçgenle diyelim ki Bu üçgen benzer. Diyelim ki şu yükseklikte de bu örtüşüyor şu konum itibariyle. Eğer burası K iken kenar 2K benzerlik oranı buysa o zaman bu H ise bu da 2H olmak zorunda. Aynısı işte açıortay ve kenarortayda da geçerli. Bunu söylüyor. Dördüncü maddemiz benzer üçgenlerin çevreleri oranı benzerlik oranının eşittir. Mesela gene örnek vereyim ben size şöyle bir tane. Diyelim ki bu üçgenle bu üçgen benzer olsun. Bunun kenarları ne olsun mesela? Tabi rastgele yazıyorum ama üçgen eşitliği diye bir şey de var. Rastgele yazarsak üçgen olmayabiliyor. Ben onu çok önemsemedim. 2, 3, 4 olsun mesela. Hani üçgen olup olmadığını bilmiyorum. Rastgele yazdım. Bunun kenarları 3 kat olsun mesela. 2'nin 3 katı 6, 9, 12 olsun. Şu an benzerlik oranı kaç dedik? 3 kat soldaki. Şimdi çevresini hesaplayalım bunun. 9. Bunun çevresi kaç yapıyor? 27. Gördüğünüz gibi 27'nin 9 oranı 3. Yani çevrelerin oranı da gene kenarların oranı olan benzerlik oranının eşit oluyor. Yalnız alanda farklı. İki üçgen benzerse alanlarının oranı K benzerlik oranı karesine eşit oluyor. Neden? Çünkü alan iki uzunluğun çarpımından oluşuyor. Ve iki uzunluk çarpıldığı zaman o kat kareye dönüşüyor. İsterseniz gene örnek verelim. Diyelim ki bunun kenarı A olsun. Bunun da benzer 2A olsun. O zaman bu H olacak. Bu da 2H olacak otomatik. Şimdi benzerlik oranımız kaç şu an? 2. Şimdi bunun alanını hesaplarsak AH bölü 2. Bunun alanı ise 2A çarpı 2H bölü 2. İşte hem A'dan bir 2 geliyor hem de 2H'tan geldiği için 2. Bu aslında 4 çarpı AH bölü 2 oluyor. Yani bunun alanı A ise, büyük A ise bunun alanı 4A çıktı. 4 katı oldu. Benzerlik oranı 2 kat ama alan olunca 2 uzunluk çarpıldığı için her birinden 2 kat geleceği için toplamda hatta bu hacimsel, şimdi hacim yok bizde ama prizmalarda falan hatta hacim hesaplarken de bu sefer kübüne dönüşüyor. Çünkü 3 ayrı çarpılıyor prizmada. O zaman da K'nın kübü diyeceğiz mesela daha sonra. Son sınıflara doğru. Kısacası iki üçgenin benzerlik oranını K ise alanların oranı K'nın karesi oluyor. Çevrelerin oranı gene K. Yardımcı elemanların oranı gene K oluyor diyebiliriz. Örnek. AD, ABC üçgeninde AD eşittir DB. Yani orta noktaymış.
AE eşittir EC'miş. Bu da orta noktaymış. Alan ADE bölü alan BCE'de üstteki üçgenle alttaki dörtgenin alanları oranı sorulmuş. Şimdi bunu biz aslında şeyde kullanmıştık. Temel orantı diye bir kural vardı. Ya da gibi boş verin, benzerliğe geçelim. Şimdi buradaki benzerlik var çünkü bunlar daha önce anlattık temel orantıda. Bunlar orta noktaysa şunlar paralel olmak zorunda hatırlarsanız temel orantı teoremi. Çünkü bunların oranları aynıysa bu oluşan çizgi DE çizgisi tabana paraleldir diye temel orantı teoreminde anlatmıştık. Ve paralel olduğu için açılardan dolayı birbirine eşit bunlar işte. Bu açı da buraya eşit. Burası da ortak açı falan filan. Açılarına göre benzerlik var. Peki benzerlik oranı kaç? İşte AD kenarıyla AB benzer. Bunları buraya 1 ya da K dersen buraya da K diyeceğim. Yani K bölü K demeyeyim de şimdi. X dersek, X dersek X bölü 2x oluyor benzerlik oranı. Yani 1 bölü 2 bizim K'ya işte benzerlik oranı 1 bölü 2. Şimdi demiştik ki iki üçgen benzerse alanların oranı K'nın karesi. Peki o zaman hangilerinin alanı yalnız? Küçük üçgenin alanı ADE ise, alan ADE ise, büyük üçgenin alanı da alan ABC ise, küçük üçgenle büyük üçgenin alanları oranı K'nın karesi olacak. O da 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olacak. Bu ne demek? Bu şu demek. Yani küçük üçgen ADE'nin alanı S ise ABC 4S olacak ki ama buraya ne yazacağız? 3S. Çünkü toplamı 4S yapacak. ADE S iken ABC 4S. S'i de buraya koyduğumuz için buraya 3S yazmak zorundayız. Yani alan ADE S olduğunda alan BCE'de o da 3S oluyor. Buradan 1 bölü 3 şeklinde bir oran buluruz. Bununla ilgili bir kural var aslında. Onu da şimdi anlatayım ama sırası gelmişken. Biraz genelleyelim bunu o zaman. Bir tane üçgen çizelim şöyle güzel. Ve paralel çizgiler gerekiyor bunun için. Böyle gitsin. Bir de şunlar birbirine eşit olsun. İşte burası buraya, buraya. Böyle tabii sonsuza kadar gidebilir. Bunlar da böyle olsun. Eşit olsun. Şimdi sadece burada odaklanırsanız demin anlattık işte. Burası S ise burası 3S çıktı. Demin yaptık bunun aynısını. Peki acaba daha da genelleyebilir miyiz? Onu anlatacağım şimdi. S'e 3S olduğunu demin ispatladık. Şimdi mesela Şu çizgiyle tabanı şu olan üçgenleri alalım. Yani isim vereyim yeter. Yani A, B, C üçgeni ile A, D, E üçgeni ele alırsak. Yani tabanı BC ile tabanı DE olur. Yalnız buradaki benzerlik oranı ne oluyor? 1 bölü ne oldu? 3 oluyor. 1, 2, 3. 1 bölü 3. Karesini alırsanız 1 bölü 9. Yani bu ne demek? A, B, C 1 yani S iken A, D, E 9S olacak. Yalnız burada S ve 3S yerleştirildiği için toplam buraya da 5S kalıyor. Böyle devam ederseniz buradaki alanlar 1S yani tek sayılar gibi gidiyor. 1S, 3S, 5S, 5'ten sonra 7S, 9S böyle gidiyor. Daha büyük arttırabilirsiniz. Yani bunu anlatmak istedim. Tabii buradaki tek şart şunlar orta nokta olacak. Yani orta nokta derken A, B işte şurası eşit olacak. Yani bu çizgiler eş bölecek kenarları. O zaman 1S, 3S, 5S, 7S, 9S diye gidiyor. Ama oransal olarak aslında küçüğün büyüğü oranı dersek 1 bölü 4 bakın. Benzerlik oranı 1 bölü 2. Veya böyle bakarsak 1 bölü 9. Kökünü alırsam 1 bölü 3 benzerlik oranı. Öyle karıştırmayın. Ama şu parçalandığı zaman 1, 3, 5, 7 gibi yani tek sayılar, ardışık tek sayılar şeklinde esleniyor. 1S, 3S, 5S şeklinde. Böyle bir kural var. Onu da yeri gelmişken burada hatırlatayım dedim. Ya da anlatayım, öğreteyim istedim. Alanları oranı 9 bölü 16 olan benzer iki üçgenin çevreleri oranı nedir demiş. Şimdi alanları oranı 9 bölü 16 ise aslında 9 bölü yani A1 bölü A2 9 bölü 16 ise bu aslında benzerlik oranının karesi oluyor. Her iki tarafın o zaman karekökünü aldığımız zaman benzerlik oranını ne bulursunuz? 3 bölü 4 bulursunuz. Zaten çevrelerin oranının ne demiştik az önce? K eşit olduğunu söylemiştik direkt. Yani cevap 3 bölü 4 oluyor. Çevrelerin oranını direkt benzerlik oranını verdiği için. ABC üçgeninde AD ile CF paralelmiş. Renklendirelim. AD ile şu. Bir dakika. A, aman yanlış. CF ile DE. CF şu. Bununla şu paralelmiş. Tamam. İsterseniz okta koyalım üstlerine şöyle. Bunlar paralel.
AD ile CF'nin kesişim K noktası anladık onu da. AK ile KB eşit 10 da anladık. 2 santimetreymiş BD. Burası 10 santimetre DC. AB komple şurası da 11'miş. Onu da söylemişler bize. Biz X'i bulacağız. X neresi? EF uzunluğu. Yine biz aslında burada ne diyebiliriz? Şu şekli bulup çıkarmanız lazım. Söyleyeyim ben size. Ya da şöyle anlatayım. Hemen önce renklendireyim. Şu üçgeni gözümüze kestirdik diyelim. Bu kırmızı çizgiler paralel olduğu için ve K noktası orta nokta olduğu için otomatikman diğer nokta F noktası da orta nokta olmak zorunda. Yani burası X ise burası da X olmak zorunda. Çünkü paralellik bunu gerektiriyor. Temel orantıya göre. Eğer FK ile ED paralelse AK'nın KD oranı neyse AF'nin de FE oranı eşit olacak. Yani orta nokta olacak. X, X olarak FA ile X olarak isimlendirebiliriz. O zaman başka ne var? Bir de zaman daraldı, ona bakıyorum da. Bir de şu turuncuyla boyadığım üçgende ne var aslında? Burada da gene benzerlik var. Nasıl benzerlik var? Şöyle ki ED ile FC paralel olduğu için, hatta şunu isimlendireyim, pardon özür dilerim başa döndüm ama AB'yi 11 vermiş, onu kullanmadım. Buraya da 11 eksi x yazabiliriz. 11 eksi x yazabiliriz. Çünkü A pardon 2x 11 eksi A 2x 11 eksi 2x yazabiliriz. O zaman şu çizgiler de paralel olduğu için gene temel orantıya göre BD ile DC'nin oranı neyse paralellikten dolayı BE ile de EF aynı olmak zorunda. Gene birinci benzerlik kullanmadım bu sefer. Temel orantı kullandım. Yani BD ve DC'nin oranıyla BE ile diyeceksiniz ki hocam neden şöyle almadı, onu da söyleyeyim. Yani benzerlik yapsak olur ama şöyle olur. Şimdi bunun oranı yaptığımız zaman bunun buranın oranı yapacağız. Ama uzuyor o zaman işlem. Benzerliği daha çok ne zaman tercih ederdim? Eğer tabanlarla ilgili yani ED ile FC arasında bir şey olursa benzerlikten yapardık. Burada benzerlikten de düşünebilirsiniz. Temel orantı da olur. Temel orantı daha kolay. Çünkü toplam almıyorsunuz. Direkt bunun buna, bunun da buna yapıyorsunuz. O zaman 2 bölü 10 eşittir 11 eksi 2x bölü, hemen bitiriyorum, süre bitti çünkü. X yapacaksınız. Sadeleştirince 5 oluyor. İçler dışlar x eşittir 55 eksi 10x, 11x 55, x buradan 5 olarak bulunuyor. Soru kolay ama şeyi görmek önemli olan. Hani bunun içindeki görsel olarak bu işte yeşil boyadığım üçgenleri ya da BFC ile BE'deki benzerlik. Yani bunları bulup çıkartmak biraz zor.